Geçiş oyununa hoş geldiniz. 26. hafta maçlarıyla Mert Akdoruk'la sizlerleyiz. Mali bu hafta koronaya teslim oldu. Onun için Mert'le birlikteyiz. Mert hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk Barış. İyi diyelim, iyi olsun. İşte Mali'nin yerine buradayız bu hafta. Mali de yani şey gibi, ligin ilk yarısındaki Karagümrük stoperi kimdi?
Benatya.
Sürekli hayır hayır Benatya değil ya. Böyle durumu net değildi, böyle ne olduğu belli değildi. Normalde çok gol atıyordu ya, aklımdan çıktı şimdi.
Ben de şu an çıkaramadım.
Neyse, onun gibi. Durumu belirsiz.
Zukanovic mi?
Ha, Zukanovic, evet.
Ha.
Zukanovic gibi. Yani bir sakatlığı var mı yok mu belli değil. Korona mı değil mi? Öksürüyorum diyor ama test yaptırmamış. Öyle değişik bir durumda şu anda.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz Mali'ye.
Biz de onun yerine buradayız. Geçmiş olsun Mali.
Evet, seninle başlayalım istersen yavaş yavaş. Bu hafta benim kadromu ekranda görüyorsunuz YouTube'dan takip edenler. Mert'in kadrosunu da program süresince paylaşacağız. İstiyorsan olur.
İstersen sen başla. Nasıl seninkini görüyorlar.
Bu hafta zor bir hafta bence. Kolay kuramadım kadroyu açıkçası. Kaleci tercihim Adana Demirspor mükemmel oynadı Beşiktaş maçında. Kazanmayı da bence hak etmişlerdi. Net bir galibiyeti de hak etmişlerdi. Ama 1-1 bitti. Antep'e karşı da ben daha iyi oynayacaklarını düşünüyorum. Hoca kalitesi açısından büyük fark var iki takım arasında. Antep de ligin içeride en iyi takımı ama ben Adana Demirspor'un bir şeyler yapabileceğini, gol yemeyebileceğini düşünüyorum. Uygun maliyetiyle Muriç'i aldım. Muriç de ligin en iyi kalecilerinden biri. Seneye nerede olacak çok merak ediyorum. İkinci tercihimde bir
Antep içeride gol atabiliyor ama riskli bir tercih yapmışsın.
atabiliyor ama yani çok zor bir hafta. Başka tercih yapmakta da zorlandım açıkçası. İkinci tercihim biraz daha güvenli. Onun için de Muriç'i tercih ettim. İkinci tercihim Konyaspor'dan Şehiç. Cezasını tamamladı. Geri dönüyor bu hafta. Konyaspor'un da Kasımpaşa'yı yeneceğini düşünüyorum içeride. Geçen hafta çok iyi bir maç oynadı Konya kaybetmesine rağmen Trabzonspor'a. İyi gidiyorlar. Ben hani çok vites düşüreceklerini düşünmüyorum.
Burada kalecide normalde 2'den 1 eşleşirdik seninle en azından. Ama bu sefer öyle olmamış. Benim iki tane farklı tercihim var. Birincisi az kalecim Ersin. Ersin'in bu hafta gol yemesini zor olduğunu düşünüyorum Altay karşısında. Altay zaman zaman orta sahadaki direnciyle gol yememeye çalışıyor ama gol yollarında oldukça eksik gözüküyor her zaman.
Biraz pahalı diye almadım Ersin.
Dolayısıyla
Ersin mantıklı.
yani ben bütün reklam bütçesi vesaire doldurmaya çalıştım olabildiğince. O yüzden Ersin'i aldım. İkinci tercihim de burada fiyatı düşürüyorum. Maliyeti düşürüyorum. Bilal Beyazıt'ı aldım. Kayserispor'un kalecisi. 2,5 milyon maliyeti bana gayet uygun gibi geldi. Sana da öneririm.
Çok iyi oynadı Galatasaray maçı.
Yani hem öyle hem de bu hafta bence zaten galibiyete de yakınlar. Yani onu ilerleyen defansta, forvette, orta sahada konuşuruz.
Ama şöyle bir sorun var onda da Lung'un dönme durumu var galiba.
Ya bana sorarsan hazır bu kadar şeyi almışken bence kesip hemen Lung'u başlatmayacak. Ben oynayacağını düşünüyorum ilk 11'de.
Yani zaten yeterince şeyi yapıldı bir kere. Yani giden kalecilerinin yerine gençle doldurdu. Yorumları, haberleri çıktı. İşte Bilal Beyazıt'ı da daha sonra satılacak bir kaleci olarak nitelendirildi bu hafta oldukça. Yani bu kadar gazı aldıktan sonra Kayserispor'da bu değişikliğin olacağını zannetmiyorum. Hem zaten Türk olarak da oynaması gereken oyuncular var. Sonuçta Kayserispor'da hani bunu Mert Çetin'le doldurabiliyorlar. İşte Yasir oynamıyor artık sol bekte. Emrah Başsan oynayabiliyor ki onu da belki yedekte kullanır. O yüzden ben kaleci hakkını Türk'ten yana kullanacağını düşünüyorum. O yüzden tercihlerim bunlar. İki tane Türk kaleci tercihim var yani.
Güzel. Farklı kaleciler önermiş olduk. Dinleyenler için de çeşit bu kadar zor bir haftada. Savunmaya geçeyim ben istiyorsan.
Evet.
Savunmada 4 farklı takımdan tercihlerim var. Bu hafta Beşiktaş favori ama Beşiktaş'ın oyuncuları da çok pahalı. Alması kolay değil. Rıdvan sakatlandı geçen hafta. Umut Meraş girdi oyuna. Bu hafta oynayacağını zannetmiyorum Rıdvan'ın. Onun için uygun maliyetiyle
Hayır, oynamayacak Rıdvan. Kesin olarak yok.
evet, Umut Meraş'ı aldım ben. Sol bekte pek alternatifi de yok. Yerli de yabancı açısından da takımı rahatlatıyor. Çok hücum katkısı yüksek bir bek değil. Ama Beşiktaş gol yemeden kazanacaktır. 1-0, 2-0 gibi. Umut Meraş mantıklı bir tercih bence. Bir de Sivasspor'dan bir oyuncu aldım. Bu hafta sen programa katılıyorsun diye. Ligin form durumu olarak bence en zayıf takımı Karagümrük'e karşı oynayacak Sivas. Geçen hafta Malatya maçını izledim 90 dakika. Açıkçası ben Malatya'yı özellikle ilk devre çok beğendim. Kazanabileceği bir maçtı. Biraz kötü goller yedi. Sivas da ikinci yarı toparladı. Kalitesini gösterdi. Biraz kalitesiyle kazandı. Goutas her hafta alınabilecek bir oyuncu. Gole yakın bir savunma oyuncusu. Duran toplarda da Gradel'in kullandığı, Fajr'ın kullandığı duran toplarda Sivas etkili. Goutas'ı özel kullanıyor orada Rıza Hoca. Onun için Goutas'ı da tercih ettim. Bir diğer tercihim de ligin bir başka formda takımı Başakşehir. Ligin bir başka zayıf takımı Rizespor'a karşı oynayacak. Bu maçın avantajı haftanın ilk maçı olması. Konyaspor Kasımpaşa maçı da aynı şekilde. Bunlar da kadroları görüp değişiklik yapabiliyoruz. Öyle bir avantajımız var. Ben uygun maliyetiyle ve hücuma katkısıyla Hasan Ali Kaldırım'ı aldım. Çünkü Kaysar'a daha pahalıydı. Tercihim Hasan Ali Kaldırım'dan yana kullandım. Söylemiştim ben Malatyaspor'u son hafta beğendim. İyi top oynadığını düşünüyorum Malatya'nın. Özellikle ilk yarı 2'yi de atabilirdi. Maçı kazanabilirdi. Şu an biraz yarıştan kopmuş gözüküyor. Ama ben her hafta Mustafa Eskihellaç'ı alıyorum uygun maliyetiyle. Gole de yakın. Onun için yedek tercih olarak her hafta Mustafa Eskihellaç kadromda bulunuyor. Savunma tercihlerim de bu şekilde.
Mustafa Eskihellaç'ın menajeri de şu anda yol yapmaya başladı. 3-4 tane takım saymış istiyor diye.
Yok 3 milyon euro istiyor Malatya.
Galatasaray'ın da ilgisi var falan demiş.
4 milyon euro istiyor. İşte yabancı sınırı gelince böyle oluyor yani. Mustafa Eskihellaç Malatya için iyi bir oyuncu. Kanat beki falan faydalı. Ama yani büyüklere gidecek veya işte başaltı takımlara gidecek ışığı nereden verdi? Yabancı sınırı olmasa kim ne yapsın? Ama işte şimdi mecbur takım.
Yani bakalım neler olacak. Ben de tercihlerimden bahsedeyim. Ben Domagoj Vida'yı aldım Beşiktaş'tan. Umut Meraş'ı almayı düşündüm senin gibi. Fakat Umut Meraş'ın az önce senin yine bahsettiğin gibi hücumda yeterli etkiyi göstermemesi sebebiyle duran topların korkulacak ismi Vida'yı tercih ettim. Biraz daha maliyetli olsa da gole daha yakın olduğu aşikar. O yüzden tercihlerimden biri Vida, diğeri Abdülkerim. Abdülkerim'i de Konyaspor'un galibiyete yakın olacağını düşünerek tercih ettim. O da yine duran toplar tehdit oluşturuyor ve bu sene oldukça iyi bir performans sergiliyor hücumda da bir stopere göre. Berkan Emir'i tercih ettim. Galatasaray karşısında Galatasaray'ın ne kadar sorun yaşadığını biliyoruz gol yollarında. Pozisyona da girseler atamıyorlar.
Ama Berkan Emir çok şey olmayabilir, oynamayabilir. Mubancı'yı oynatıyor.
Yok şöyle Mubanje geçen hafta 46'da oyundan çıktı. İkinci yarı Berkan Emir'i tercih etti hoca. Ben bu maçta Berkan Emir'in 11 başlayacağını düşünüyorum.
Olabilir.
Ve duran topları da kendisinin kullandığını varsayarsak Galatasaray'ın da gol yiyeceğine oldukça inandığım için en az bir gol yiyecektir. Hatta bence fazlası olabilir. Franco Di Santo da etkili olabilir ama almadım. Onu da biraz bahsederiz. Berkan Emir'i tercih ettim. Ve son olarak da ucuz bir tercihe yönelmek durumundaydım. Karagümrük'e güvendiğimden değil ama Salih Dursun'u 3 milyonluk maliyet sebebiyle defansa koydum.
Karagümrük'e güvenme bence. Yani oyuncu, herhangi bir oyuncu da alma.
Ya Karagümrük'e güvenmek de 3,5 milyon euro için her türlü takım 6 aydan bile oyuncu alınabilir yani.
Karagümrük'ün benim ya şöyle, Karagümrük benim düşme hattına yaklaşacağını düşündüğüm bir takım. Düşebileceğini düşünüyorum. Volkan Demirel'de biraz daha ısrar ederlerse. Zaten
Volkan Demirel'in eli değdi diyordun. Değdi hakikaten bak.
evet değdi. İkinci yarının başına demiştim. Şöyle ben kadrosunun da iyi olduğunu düşünmüyorum kesinlikle. Öyle bir yanılgı var. İsmi bilinen oyuncular var diye. Çalışması çok zor ve çok uyumsuz bir kadro bence o. O biraz Farioli'nin becerisiydi o takımdan verim almak. Onun için Volkan Demirel'in eli değdi diyorum. Yani Volkan Demirel'in teknik direktörlük kariyeri nasıl olur bilmiyorum. Ama ilk çalıştırdığı takım olması açısından Karagümrük iyi bir şans değil onun için. Çok zor yönetmesi bir takım.
Ya bir kere çok disiplinsiz bir takım.
Çok tecrübeli bir hoca da gelse yönetemez bence.
Çok disiplinsiz bir takım Karagümrük bence. Oyuncu bağlamında da yani bireysel olarak oyuncuların da disiplinsiz olduğunu düşünüyorum.
Ya disiplinsizlik dışında şu da var. Yani oradan bir bütün oluşturmak çok zor. Yani ismi bilinen ama sorunlu, ne katkı vereceği belli olmayan bir sürü oyuncu var kadroda. Ve bundan bir şekilde verim almak lazım. İşte Farioli'nin iyi yaptığı şey oydu. Süleyman Hurma da kimi alsa adını bildiği büyüklerden seken Jermaine Lens'ler, Jimmy Durmaz'lar, Caner Erkin'ler onları oynatıyor diye Farioli alıyordu kafasına göre. Şimdi Farioli'yi gönderdi, bir gaza geldi. Şimdi anlıyordur Farioli'nin değerini takım bir şey oynamayınca. Yoksa Ahmet Musa mesela bizim lig için yıllardır hepimiz düşünüyoruz. Çok uygun bir oyuncu. Ama bir tek Ahmet Musa olsa, şimdi Konyaspor'a Ahmet Musa'yı koysan belki 15-20 golle sezon bitirir. Ligin en değerli oyuncularından biri olur. Ama şimdi Ahmet Musa yanına o öbürü arka tarafına Emre Morlar olmuyor yani.
Yan Karamoh.
Karamoh da mesela bence fena bir transfer değil. İyi de oynuyor. Ama yani bu kadar çok fazla bence.
Disiplinsiz abi, takım oyunundan uzak bir oyuncu ya.
İşte bir tek Karamoh olsa bir şey olabilir. Ama Ahmet Musa da var, Karamoh da var, işte Caner de var, Emre Mor da var. Yani hangi birini kazandıracak kadroya?
Nerede teamwork'ü düşük, work rate'i düşük adam. Bütün hepsi Karagümrük'te. İnanılmaz ya.
FIFA'da almak için iyi bir kadro kurmuş Süleyman Hurma ama FM'de alınmaz bu kadro, değil mi?
Evet. Ya da tam tersi FM'de alınır. Mental özellikleri zayıf abi.
İşte teamwork düşük, hani FIFA'da anlamazsın onu.
Yetenekli de.
Oyuncuyu alır Karamoh'la Ahmet Musa ile kaleye kadar koşa koşa gidersin. Ya da önüne pası bırakırsın.
Ya bazı FM'lerin algoritmalarında da acceleration, pace falan hızlanmalar, hızlar bunlar değerli olabiliyor.
Fazla değerli olabilir.
Orada da iş yaparlar da real hayatta sıkıntı yaşıyor arkadaşlar.
Öyle. Doğru. Evet. Ben orta sahaya geçeyim istersen. Karagümrük'e sağ eleştiririz bol bol.
Evet.
Orta sahada ben paramı bu hafta belki de oyunun en pahalı oyuncusu Raşit Ghezzal'a gömdüm. Çok beğendim. Son ben kupa maçını da izledim Beşiktaş'ın. Lig maçını da izledim. Lig maçı tabii Beşiktaş çok rakip kaleye gidemedi ama Ghezzal şu an geçen seneki formuna yakın. Kaleye yakın ve goller kaçırdı. Bu hafta atabilir. Uygun da bir rakip var. En kötü asist yapar zaten. Geçen sene asist kralıydı galiba. Beşiktaş'ta en güvenilir tercih o. Bir de Batshuayi de cezalı. Cezalı olmasa ona da gömebilirdim parayı. Ama o da olmayınca şimdi santrfor kim oynayacak? Teixeira mı oynar? Kenan Karaman mı oynar? Çok güvenilir bir isim bulamadım. Onun için Ghezzal'ı aldım. İkinci tercihim artık kadromun demirbaşı olan Yunus Akgün. Son maç fena değildi ama daha iyi olabilirdi. Biraz harcadı pozisyonları. Yine Adana Demirspor'u bir adım önde görüyorum ben. Kolay maç değil önceki haftalar kadar net bir tercih değil. Ama uygun maliyetiyle Yunus'u aldım. Afrika Kupası'ndan dönen, geç Galatasaray maçına ikinci yarıda giren, bence oyunun bu seneki bug'larından biri Mame Thiam. Mame Thiam orta saha yapmak ilginç bir tercih olmuş. Gole çok yakın bir oyuncu. Kayseri'nin en golcü oyuncusu. Onu aldım ve kaptan yaptım bu hafta. Ben Giresunspor karşısında Kayseri'ye güveniyorum. Giresunspor da ligde en saygı duyduğum takım olabilir. Ama kadroları çok kısıtlı maalesef. Devre arası da işte takviye bir tane aldılar. Maalesef kanser çıktı. Birini daha aldılar işte. Göndermeye çalıştılar. Biraz sıkıntılı bir dönemdi.
O kaliteyi de katamadılar. Ligin açık ara en zayıf takımı muhtemelen kadro kalitesi olarak. Hocanın becerisiyle bir noktaya geldiler ama artık bu haftalarda o kalite farkı iyice ortaya çıkmaya başladı. Kayseri'de ligin ne oynadığı belli olan eli yüzü düzgün takımlarından biri. Ben kazanacağını düşünüyorum. Ritmini bulmuş Kayserispor'un. Mame Thiam'ı da gole yakın görüyorum. Bir diğer tercihim Kerem Aktürkoğlu. Galatasaray bu kadar sallanırken her hafta ya gol atıyor ya asist yapıyor. Maliyeti de uygun. Galatasaray için yine zor ve stresli bir maç. Ben son maç kötü bulmadım Galatasaray'ı ama psikolojik sorunlar var. Yani gol kaçtığı için söylemiyorum sadece. Oyuncular bir pas hatasında tribünden de sesler geliyor. Dağılıyorlar. Yani bu oyunu normal bir psikolojiyle oynasalar farklı kazanacakları bir maçı 1-1 sonlarda golle bitirebildi Galatasaray. Kerem nispeten ayakta kalanlardan biri. Onun için aldım. Ve son tercihim Konrad Michalak. Ben çok beğeniyorum Michalak'ı. Hızlı bir oyuncu, yetenekli bir oyuncu. Açıkçası Konya'da şimdi Hamilton falan da geldi. O kanat oyuncusu rotasyonunun nasıl olacağı belli değil. Ama Michalak'ı tutuyor hoca. Oynatıyor son haftalarda. Kasımpaşa karşısında da ben oynayacağını düşünüyorum. Şansım ligin ilk maçı. Michalak oynamaz mesela Bytyqi oynarsa Bytyqi'yi alırım. Öyle bir tercih. Bir kanat oyuncusu alacağım.
Yani Galatasaray konusunda söylediklerine çok da iştirak etmiyorum. Zira izlediğim ben de maçı özellikle ilk yarısı daha net kaçak linkten. Yani ben Galatasaray'ı hiç beğenmedim, bir kere onu söyleyeyim.
İkinci yarı iyiydi. İkinci yarı çok pozisyona girdi Galatasaray.
Torrent'in geldiğinden bu yana en kötü ilk yarısıydı herhalde. Aşırı şekilde kötüydü. Bir tek Feghouli'nin bir pozisyonu vardı net. Onun haricinde hiç pozisyona bile giremedi Galatasaray. Bireysel olarak birçok oyuncuda gerileme gördüm. Herkes dediğin gibi mental anlamda da bitik durumda.
İşte şeyle çıkınca olmuyor ama.
Galatasaray'ı
Yani Gomis, Babel, Feghouli. Yani öyle oynadığı zaman olmadı ama sonra mesela Gomis yerine Muhammed girdi. İşte Babel daha sonra çıktı da Feghouli de çıktı. Cicaldau girdi. Yani takım hareketlendi öyle olunca. Çünkü bir kişiyi takım taşıyabilir de 3 taneyi taşıyacak bir durumda değil şu an. Niye öyle tercihler yaptı anlamadım ben de.
valla ben Cicaldau'nun da takımı taşıyacağını inanmıyorum da neyse. Galatasaray'ı bu hafta herhangi bir oyuncu tercihi yapmadım Galatasaray'dan. Geçen hafta Kerem Aktürkoğlu'nu almıştım ve inanmıştım. Ama o da olmayınca artık vazgeçtim. Bu haftaki tercihlerimde seninle aynı olduğumuz orta sahada iki oyuncu var. Bunlardan birincisi Mame Thiam ve ben de kaptan yaptım Mame Thiam'ı. Üstüne çok fazla konuşmaya gerek yok. Hem formda hem orta saha ve forvet hattına yakın oynayan bir oyuncu. Hem de Kayserispor bu hafta galibiyete yakın olan taraf gibi gözüküyor kağıt üstünde. Ben de Mame Thiam'ı kaptan yaptım. Aynı olan ikinci tercihimiz Raşit Ghezzal. Ben de aynı şekilde senin yorumlarına iştirak ediyorum. Herhangi bir farklı yorumum yok. Çok da eksik olacak bu hafta Beşiktaş ön tarafta. Bu tabii pozisyon kısırlığına yol açar mı? Altay çok iyi kapanır da zorlanır mı bilmiyorum. Ama zorlansa bile Raşit Ghezzal'ın uzaktan şutları skoru bulmalarına neden olabilir ve daha sonra farklı bir maç izleyebiliriz.
Duran toptan da açabilir işte.
O yüzden
Ghezzal keser, Vida atar, ikimiz de güleriz.
evet, yani Ghezzal Vida olursa özellikle çok iyi olur. Diğer tercihim Serdar Gürler Başakşehir'den. Serdar Gürler'i oynatmak zorunda Emre Belözoğlu zaten. Her ne kadar Pizzi, Trezeguet de gelse geçen hafta Serdar Gürler'i yine sağ forvet gibi oynattı. Dolayısıyla bu hafta da oynatacak, Türk oyuncu tercih etmesi gerekiyor. Serdar Gürler'i de ben beğenirim. Ligimizin ortalamasının üstünde oyuncu. Bu hafta da hem geçen hafta da gol atmıştı. Bu hafta da gollerine devam edebilir gibi geliyor bana.
Bu arada bölüyorum da yine aynı şekilde Başakşehir'in kadrosunu da görebileceğiz. Öyle bir avantajımız var.
Evet, öyle bir avantajımız var ama ben %99.9 olacağını düşünüyorum.
On tercih yapabiliriz yani. Serdar Gürler mantıklı, ben de alabilirim.
Yani Trezeguet oynayacaktır, Pizzi oynayacaktır, Berkay Özcan, Serdar Gürler. Bir tek Chadli bence değişik olur geçen hafta. Chadli değişebilir.
Olabilir.
Olursa tabii, yani belli de olmaz da yine Chadli değişebilir. Diğer tercihim Max Gradel. Geçen hafta aldığıma pişman olmadım. 2 asistle oynadı. Bu hafta da tercihimi sürdürüyorum. Sivasspor her ne kadar deplasmanda da olsa Karagümrük gol yiyebilen bir ekip. Denk getirirse Sivas, Sivas da değişik bir takım. Bazen gerçekten dirençli bir futbol oynarken bazen de böyle çok gollü maçlara sebep olabiliyor.
Çok istikrarsız takım.
Gollü bir maç geçebilme ihtimali olduğunu düşünüyorum bu maçın. O yüzden Gradel'i aldım. Son tercihim, pardon, sondan bir önceki tercihim Alex Teixeira. Bayağı bir para yığdım orta sahaya. Alex Teixeira da hem Cagliari'nin hem Batshuayi yokken mutlaka ya forvette ya da forvete yakın şekilde orta sahada oynayacak. Bu kesin. Ve son hafta golünü de attı. Biraz morallendi. Bu hafta da Altay'a gol atacaksa Beşiktaş en yakın oyuncu Alex Teixeira gibi gözüküyor. Zaten forvet özellikli bir orta saha oyuncusu. Her ne kadar böyle fizikli olmasa da bitiricilik anlamında, uzaktan şut anlamında çok yetenekli. O yeteneğini gösterirse skora katkı verecektir. Yedek tercihim de aslında yedek tercihim Alex Teixeira. Çünkü olur da Mame Thiam'a bir şey olursa, ne bileyim en kötü puanı getirirse yedekten Alex girsin diye onu yedeğe attım. Orta sahadaki son tercihim Doğukan Sinik. Geçen hafta yine 2 asist yaptı, almış. Bu hafta da alıyorum. Ucuz maliyeti sebebiyle birincisi. İkincisi Antalyaspor daha şanslı görüyorum bu maçta. Aynı zamanda da 11 oynaması da çok yüksek bir ihtimal olan bir oyuncu. Dolayısıyla orta saha altılım diyeyim. Beşli ama bir de yedek 6, 5+1 bu şekilde.
Orta sahada bol bol öneride bulunmuş oldun sen. Hücuma geçeyim ben de. Hücum tercihlerim de aslında daha önceki mevkilerde tercih yaptığım kulüplerden hep. Forvet'te ilk tercihim Gavranovic.
Ben çok beğeniyorum Gavranovic'i. Geçen haftaya da yedek başladı. Bu hafta 11 başlar muhtemelen. Ligimize fazla bir oyuncu. Hep söylüyorum, büyükler yapmadı böyle transfere. Kayseri'ye düştü. Büyüklerde böyle oyuncu ihtiyacını çekiyor bence her biri. Kayseri'ye avantajlı görüyorum. Gavranovic atabilir. Son hafta Çikaleşi oyuna girip gol attı ama Ahmet Aslan daha önde bence son haftalarda. Onun için Ahmet Aslan'ı aldım forvete. Ahmet Aslan'da da şöyle bir şansımız var. Konya'nın 11'ini göreceğiz. Çikaleşi oynarsa Çikaleşi'yi alabilirim. Son haftalarda katkı veren ama gol atamayan bir oyuncu var bir de. Stefano Okaka. Bu senenin iz bırakan forvetlerinden biri. Ben bu hafta atabileceğini düşünüyorum. Biraz maliyeti de nispeten pahalı ama aldım. Ve son tercihim Asson Bolonga'yı biz aldık. Mali ile önerdik. O hafta Balotelli oynadı, şov yaptı. Ama bu hafta Balotelli cezalı. Asson Bolonga kesin oynar. Onun için Asson Balongo'yu da tercih ettim. Bir de bu ikisi zaten çok iyi iki forveti var Adana Demirspor'un. Ve tek forvet oynuyor. Üstüne bir de gittiler Loic Remy'yi aldılar. Ya Montella ligin bence en iyi hocası.
Çok gereksiz bir transfer.
Yani nasıl oldu? Yani bedava falan gelmediyse saçma sapan bir transfer bence de. Yani şey de değil. Böyle genç oyunculardan kurulu iyi oynayan bir takım olur da Remy az da olsa oynasın o takımı göster. Zaten bir sürü öyle oyuncu var Adana Demirspor'da. İşte şey de var. Stambouli de var. İşte yani Balotelli'yi de <laughs> olgun oyuncu diye sayarsan o var. Yani var oyuncular. Bjarnason var. Yaşı genç ama oyun olarak çok faydalı. Vargas var. Yani var adam. Gökhan İnler var. Hiç gerek yok Remy'ye. Nereden çıktı ben anlamadım. Yani Montella Hoca'nın istemediğine eminim.
Yani evet, şovmen başkanları istemiş olabilir. Benim tercihlerim iki tanesi seninle uyumlu. Mario Gavranovic ve Stefano Okaka tercihlerim var benim de.
Sen bu hafta şey falan mı?
Yedek olarak da Umut Bozok'u aldım tamamen.
Otobüse benzin falan mı aldın? Nasıl bu kadroyu kurdun Mert?
Yani uğraşınca oluyor Barış'cığım.
Ben de izledim videoyu, para kalmadı ya.
Yani 104,5 milyon benim bütçem. Senin 103,25.
Benim de o kadar. Benim de 103.25'miş. Evet.
Yani şöyle bir kere kaleci tercihim Bilal Beyazıt 2,5 oradan ucuz. Salih Dursun 3,5 o da ucuz. Forvet'te de yedeğim Umut Bozok. Bunu da güvenerek almadım.
Evet sen evet. Tamam sen say.
Güvenerek almadım. Sadece 5,5 milyon euro bütçem kalmıştı. Birinden kısmayı düşünemedim son anda. Kimi kıssam da birini alsam diye. Ve ama eğer alsaydım ya da alırsam ilerleyen dakikalarda, saatlerde, günlerde Franco Di Santo'yu alabilirim belki Göztepe'den. Galatasaray'a gol atabilir. Fena da bir şey geçirmedi geçen hafta. Kötü oynamadı. Bu arada hiç Fenerbahçe ve Hatay'a değinmedik tabii.
Yani aslında oradan çok oyuncu almak istedim.
Değiniriz. Yani
Yalan yok. Her iki takım da gol bulacağını düşünüyorum. Bu haftanın da banko maçı gibi geliyor bana.
bitince sayalım. Sen kadronu bitirdiysen konuşalım konuşmadığımız maçları da.
Evet, bitirdim ben kadromu.
Fenerbahçe Hatay maçını ben Hatayspor'un kazanacağını düşünüyorum.
Kaptanım Mehmet. Valla ben de Hatay'ın minimum bir gol, hatta mümkünse yani muhtemelen diyeyim daha doğrusu yanlış. 2 veya üstü gol atacağını düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de golsüz maçı bitireceğini düşünmüyorum.
Yerde. Evet. Enner Valencia çok fark ediyor orada.
Yani
Enner Valencia ile Mame Diouf'un olması üstü garantiliyor aslında. Enner Valencia olunca Fenerbahçe bir hücum edebiliyor yani.
evet, karşılıklı gol var. Sanırım haftanın bankosu gibi geliyor bana. Her iki takımdan da sakın savunma almayın. Ha, şansa savunmadan gol atarsa birisi o ayrı bir şey olur. Ama her iki takım da gol yiyeceğine bayağı inanıyorum. Özellikle Hatay'ın en az 2 gol atacağını düşünüyorum. Dediğin gibi Enner Valencia'yı almayı düşündüm ben de. Orta sahaya Pelkas alsam mı diye düşündüm ama Fenerbahçe'nin 2 gol atıp atamayacağına çok emin olamadığım için Fenerbahçe'den almadım. Hatay'da da şöyle bir durum var. Bence çok fazla gole yakın oyuncu var Hatay'da son dönemde. Hatta bunlara Benzia de eklendi bana sorarsan. Yani ben Benzia'nın bir kere şunu söyleyeyim. Türkiye'de bunu söyleyen fazla insan yokken hazır. Benzia bence kötü topçu değil. Ben Fener'e geldiğinde de kötü topçu olmadığını düşünüyordum.
Bence kötü topçu.
Bence kesinlikle değil ve Hatay'da da katkı vereceğine çok, çok inanıyorum.
Ya Benzia
Geçen hafta asist yaptı.
asist yaptı diye ben de gördüm, asist yaptı <laughs> falan dediler. Asistini gördün mü?
Ya önemli değil. Sonuçta oyuna katkısı olan bir oyuncu. Yani
Ya iş yapar zaten. Yani şöyle, bu büyüklere itelenen oyuncular, yani şu an durum şu aslında. Hatayspor'u sayabilirim bu şekilde. Alanyaspor, Adana Demirspor. Yani başında hoca olan, oynadığı oyun belli olan takımlar bunlar. Büyüklerin kullanamadığı oyuncuları aldıkları zaman bu oyuncular çok iyi gözüküyor. Çünkü iki takımlar arasındaki seviye farkı çok azaldı. İkincisi üç büyüklerin ne oynadığı belli değil. Bir sistemleri yok, bir şey yok. Sahaya çıkan oyuncular bir şeyler oynuyorlar. Ama bu altta biraz işte sivrilen takıma Antalyaspor'u bile sayabilirim düşme hattında olmasına rağmen. Oynadığı bir oyun var, başında bir hoca var. Onların kullanmadığı oyuncular buraya gelince parlıyor. Onlar geri aldıkları zaman yine tükaka oluyor. İşte Simon Falette mesela, yani Fenerbahçe'nin en kötü döneminde geldi, hata yapıyor falan dendi. Yani mükemmel bir stoper değil. Ama Hatayspor'da bir düzen var. Onun da iyi yaptığı bazı şeyler var. Oynuyor gayet güzel. Yani o da oynar.
abi sen onu geç.
Mesela Lionel Carole.
Geçen günlerde 2-3 gün önce şeyi YouTube'da ben bu Lig 1'in Uber Eats şeyli sponsorlu YouTube kanalına üyeyim. Golleri ve özetleri veriyor. Resmi kanal. Lorient maçını mı izliyordum işte Adil Rami Lorient'de sanırım. Ondan sonra adam hem kaptan takımında hem de golü attı. Ya dedim ki yani Adil Rami nasıl, hani ben futbolun bıraktı acaba, hiç sonra bakmadım Fener'den sonra ne yaptı diye.
Ben bıraktı diye biliyorum.
Adam Lig 1'de gol atıyor. Fenerbahçe'de ya bu adamı kim aldı diyorlar. Ya tamam belki kötü halde gelmiş olabilir, bilmiyorum.
Pamela Anderson'ın sevgilisi diyorlar.
Ama ben şunu anlamıyorum. Yani nasıl daha ilk haftadan bir oyuncuya çöp deniyor? Nasıl bir takım bir oyuncuyu bu kadar değersizleşti?
Ya ben de sana şunu söyleyeyim. Lionel Carole mesela. Lionel Carole yani Galatasaray'da fena değildi. Kötü maçları da vardı. Yani vasat bir oyuncuydu. Ama gitti Fransa Ligi'ne alt sıralarda, ikinci ligde falan da oynadı galiba. Şimdi Kayseri'ye geldi. Yani Kayseri de kadrosu iyi ama mükemmel böyle düzenli oynayan Hatay gibi, Adana Demir gibi bir takım değil. Galatasaray maçında gayet işe yarar bir oyun oynadı Kayseri. Tabii ki motivasyon da vardır Galatasaray'dan gönderildiği için de genel olarak da iş görüyor. Çünkü oynanan oyun belli, rolü belli. Hocanın ondan istediği belli.
Evet.
Oynuyor işte, elinden geleni yapıyor ama şimdi deniyor ki işte mesela Galatasaray'da Çikal daha kötü, Morutan kötü. Ya Galatasaray'da hangi oyuncu iyiye gidiyor ki bunlar iyi oynasın? Zaten böyle çok tecrübeli oyuncular da değiller. Bu oyunculara iyi bir ortam vereceksin, geliştireceksin alıyorsan. Yani şimdi
Şimdi bir yandan da Galatasaray'ın rakipleri var tabii. Çaykur Rizespor'un bu hafta karşısındayız her zaman oldu. Başakşehir'i destekleyeceğiz iki Galatasaraylı olarak. Çünkü hem küme düşme hattındaki bir rakip hem de sevmiyoruz Rize'yi açık.
ben bu arada Rize'de şeyin eli değeceğini düşünüyorum Gedson'ın ya.
Başakşehir'in galibiyetini
O takım ilginç. Yani ben hiç beğenmiyorum Rize kadrosunu da o takımın ihtiyaç duyduğu dinamizmi getirebilir Gedson.
ya bir tek Jetson'la falan olmaz o işler. Boş ver.
Bakalım. Ya ben Rize'den biliyorsun çok haz etmiyorum ben de.
Konya Kasımpaşa var. Konya'nın kazanma ihtimali var ama Kasımpaşa da aslında fena oynamıyor.
Kasımpaşa düşmez abi Kasımpaşa.
Bakacağız. Ondan sonra
Orada bak düşme hattına bakıyorum ben. Düşecek takımlar bence belli gibi. Şimdi oradan Kasımpaşa ile Antalya ayrılır. Ben Galatasaray'ı söylemiyorum bile. Yani Galatasaray bir maç şu an bir galibiyet alsa bu konu kapanır zaten. Psikolojik tamamen. Rahat sonra rahat oynadıkça kazanır da. Orada ben açık söyleyeyim. Şu anda 4 takım var düşme hattı. Giresunspor, Rizespor, Altay, Malatyaspor. Ben bu dördünün düşeceğini düşünüyorum. Bu 4 takımın yakalayabileceği takımı da Karagümrük olduğunu düşünüyorum. Yani o Farioli falan böyle bir galibiyet eksik alsa direkt düşer derdim. Ama şu an bir 7 puan fark var ama ciddi anlamda kötü gidiyor Karagümrük. Ben oraya yaklaşabileceğini düşünüyorum Karagümrük'ün. Oradan da kim çıkabilir?
yani kurtarırsa da Rize kurtarır herhalde buradan.
Çünkü diğerlerin üçünün kadrosu ve yani Malatya zaten koptu da Altay'la Giresun'un kadro kalitesi çok düşük. Giresun oynadığı bir oyun olsa da PTT 1. Lig'de orta sıra kadrosu var. Hoca iyi iş yapıyor orada aslında bu kadar puan toplayarak. Büyükleri de yendi hepsini neredeyse. Orada Karagümrük işte bir yokuş aşağı giderse o iptal olan korona sezonundaki Malatyaspor gibi kontağı kapatırsa şu an öyle gibi aşağıdakiler de bir şeyler kazanır. Rize'de de kadro tek tek oyuncu olarak baktığında isim isim iyi de bir Karagümrük'ün bir değişiği de onlar yani. Kadroda o kadar fazla bitik oyuncu var ki bir düzenli iyi bir 11 çıkarmak kolay olmuyor. İsim isim iyiler. Ama işte muhtemelen menajerle başkanın oturup kurduğu bir takım, bir scouting, bir kadro mühendisliği yok ortada.
Neyse bakalım, fazla uzatmayalım. Bir de Alanya Trabzon maçı da herhalde haftanın güzel maçlarından biri olmaya aday.
İki iddiasız takımım, gerçi Alanya'nın Avrupa iddiası vardı.
Yani güzel maç olur. Fantezi
Artık iki iddiasız takımda iki rahat takımın maçı diyebiliriz herhalde.
rahat olacakları için seyir zevki de yükselebilir bundan mütevellit. Dolayısıyla bence yani gollü maç izlemek isteyenler Fenerbahçe, Hatay, Alanya, Trabzon maçlarını tercih edebilirler. Bence güzel olacak. Onun haricinde Göztepe Galatasaray'da haftanın son maçıymış. Göztepe'yi de ben galibiyete yakın olan taraf olarak görüyorum. Galatasaray'ın içinde bulunduğu durum sebebiyle.
Ben beraberlik 1-1 falan diye düşünüyorum. Çünkü Göztepe'de de bir düşüş var. Onların da psikolojik olarak iyi durumda değiller.
Bakacağız, bilmiyorum. Ben de 2-1, 2-1, 2-0 Göztepe alabilir gibi.
Bu arada Alanya Spor Trabzonspor maçında da ben Alanya'nın Farioli'nin bir terslik çıkarabileceğini düşünüyorum.
Bakalım neler olacak.
Onun için Trabzon'dan oyuncu almadım. Çünkü önde basan, topu tutan Alanya Spor Trabzonspor'a ters gelebileceğini düşünüyorum.
Ya şöyle bir şey var yalnız, onu söyleyeyim yorumunu yapmadan önce. Birincisi Davidson zaten gitti biliyorsun.
Biliyorum.
İkincisi Efecan ve Emre Akbaba'nın, Diri Akbaba'nın oynamama ihtimali varmış. Bunlar olmazsa bence iş zora girer.
Hiç fark etmez.
Bakalım. Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Hiç fark etmez. Anadolu Rangers'ın efsane isimlerinden Mert Akdoruk bu hafta bizimle birlikteydi.
Bu arada Hakan Gürsan'a da buradan geçmiş olsun diliyorum.
Evet.
Yayınımızı dinlerse, vakti olursa. Hem babalık sevinci yaşadı ama bir yandan da hastanede olması gerekiyor şu anda.
Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz kendisine.
Evet, kendisini seviyoruz. İnşallah en kısa sürede eşine de acil şifalar diliyoruz. En kısa sürede hem clean sheet'e döner hem de daha keyifli babalığını sürer.
Evet, ben de dileklerine iştirak ediyorum. Hakan kardeşime selamlar buradan. Geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Hayırlı olsun ve geçmiş olsun diyorum. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki hafta tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.